Desita Yazılım'dan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere SolidCAM üç D işler menüsünden Geodesic İşleme hakkında bilgi vereceğim. SolidCAM Geodesic İşleme, takım yolunu hesaplamak için sabit bir yöne bağlı kalmadan eşit adımlarla karmaşık formlu yüzeylerde tam esneklik sağlar. SolidCAM Geodesic işlemenin iki farklı özelliği bulunmaktadır. Bunlardan biri birden fazla eğriye paralel seçeneği, bir diğeri ise iki eğri arasında geçiş. Bu yapmış olduğum operasyonda birden fazla eğriye par- paralel seçeneğini kullandım ve seçmiş olduğum kılavuz eğrisi de bu şekildedir. Takım olarak altılık küresel bir takım kullandım ve finish parametreleri kısmında ise kesme yöntemi spiral kullandım. Bizlere çıkarmış olduğu takım yolu eşit adımlamayı koruyarak bir giriş bir çıkış olmak üzere seçmiş olduğum kılavuz eğrisine paralel bir şekilde çıkarmış oldu. Bir diğer özelliğimiz olan iki eğri arasında geçiş özelliği. Bu yapmış olduğum operasyonda ilk kılavuz eğrisi olarak parçamın dış hattını seçtim. İkinci kenar eğrisi olarak parçamın orta kısmını seçtim. Yine aynı şekilde takım olarak altılık küresel bir takım ve finish parametreleri kısmında ise kesme yöntemi spiral kullandım. Burada da aynı şekilde bir giriş bir çıkış olmak üzere bize çıkarmış olduğu takım yolu eşit adımlamayı koruyarak seçmiş olduğum eğriyi takip ederek bir takım yolu çıkarmış oldu bize. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.